Link Eren'le herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir videomuzla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Altın Savaş Topu Mücadelesi adında bir mücadele oynayacağız arkadaşlar. Sonsuz canlı bir mücadele arkadaşlar. Evet, mücadelemizin aşamalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ödüllerimizi görüyorsunuz ve mücadele ödülümüz arkadaşlar oyuncu simgesi arkadaşlar. Evet, e, mücadelemiz üç gün yirmi üç saat sürecek. Yani tamı tamına dört gün sürecek arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar kuzenim var. Kuzenimle beraber şimdi bunların hepsini bitireceğiz. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce şöyle videomuza arkadaşlar on iki like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Zamanki gibi de bir gameplay ile e, karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda Tara aldım ben. Kuzenim de Frank aldı. Hızlı bir şekilde e, giriştik arkadaşlar videomuza. Sizlerden tek istediğim like atmanız ve kanalıma da abone olmanız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben kuzene gönderdim ama kuzenim ölecek gibi, dur bakayım. Şunu şöyle yapsak. Şu, Allah ben de öldüm. <laughs> Neyse. E, Primo geldi hocam. <laughs> Hayır ya, ilk golü yedik. Neyse. Evet. Ve bir golümüzü attık arkadaşlar. Neyse, biz bu şekilde devam edelim. Siz de kanala abo- abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda mücadelemizin sonuna geldik ve ben de kuzenimle beraber bitirdik. Evet, görmüş olduğunuz gibi ödülümüzü de oyuncu simgemizi de aldık arkadaşlar. Siz neredesiniz? Siz bitirdiniz mi yoksa hala yapıyor musunuz? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuza görüşürüz. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah bu videoyu patlatırsınız. Güzel like'larınızı, aboneliklerinizi atmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.